Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Sesime ne oldu? Şimdi arkadaşımın o yapmaya çalıştığı e, şey yapacağım. Hileyi. Biliyorsunuz dizi attığımda söylemiştim zaten. Şimdi bu böcükün olduğu yere geliyoruz. Bu böcükün. Sonra biliyorsunuz burada küçücük bir kafa var. Şunun kafası. Şu. Aa, girdim ya. Nefret. Bu ne alaka lan burada? Bunun burada ne işi var? Anne bu. Bu arada şunun annesi normalde. Dizi de bunun annesi. Ama bunlar sonradan tanışacaklar. Haberiniz olsun aşko. Ne geyse gel hadi çıkıyoruz. Bakın size buradan büyük bir şey verdim. Bakın abone olmayın var ya. Siz evinizi bulun kardeşim. Oha lan burada voleybol sahası ne var? Yok galiba tenis. Neyse ne işte bana ne ya. Neyse bir. Bakın buraya üç kere tıkın, tıkınacağız yalnız. Tıklayacağız. bir, iki, üç. Sonra dönüyoruz, dönüyoruz. Bu glik yere geliyoruz. Sonra sahilli olan yere bu arada. Sonra zaten yine bir yer çıkıyor da. Sonra buraya da bir, iki diyoruz. Sonra geliyoruz. Bu şapkalı yere de bir, iki, üç diyoruz. Sonra burada bekliyoruz. Ya da beklemeyelim, bir bakalım. Heh, şu uçak. Şurada bir, iki, üç, dört, beş kere tıklıyoruz. Sonra nereye gidiyorduk? Bir dakika bulup geliyorum. Buraya geliyorsunuz ve şu saate bir, iki, üç kere tıklıyorsunuz. Sonra oluyor. Hatta şuraya geliyor normalde. Ben denemiştim bir kere. Ama arkadaşımla denemiştim. Onda ne çıkmıştı ya? Tam hatırlamıyorum. Ama kaç sene önceydi. Belki o şu an yoktur. Bu arada bunlar değil. Bunlar zaten... <gasps> Bu mu lan? Yok bu değil galiba ya. Hiçbir şey gelmemiş. Şaka mı? Şok geçiriyorum. Hatta burası hastane yapmıştım ben burayı ya. Bu ne lan? Kapat. Yok. Yalan haber. Bakın bu var. İster misiniz? Bu var. Al ye şunu. Dur bir yemiyor. Arkadaşlar bu kadar saçma bir şey olmuş. Bakın balık. Balık bok yiyor. Ne geyse bu kadardı. Bir sonraki videomda tekrardan hile paylaşacağım. Ya Toca Boca hileler, TikTok hileler diyecektim. Yani o videoda bugün gelecek. Bu arada ben çünkü çok fazla aktif olamadım. Hiç aktif olamadım hatta. O aktifliğimi şu an kullanacağım. Bugün beş on tane video gelecek. Neyse bye. Yalan haber. Sizi gittik pok çuvalları. Bu aynı size benziyor. Bu arada takipçilerime benzemiyor. Ve takipçilerime değil de beni seven ya da beni izleyen kişilere benzemiyor. Bu hileyi yapıp yalan söyleyen kişilere benziyor. Bu hileyi